Eğitimhane'den herkese merhabalar. Sizler için içerikler oluşturmaya devam ediyoruz. 6. sınıflar matematik uygulamaları dersi ya da seçmeli matematik dersi 2. dönem 1. yazılı soru çözümleri yapacağız sizler için. Uygulamalı matematik dersleri genelde kolay yazılılardan oluştuğu için genelde sorularımız zaten kolay olacak. İlk soruya bir bakalım. Yukarıdaki şekilde aşağıdaki açılardan hangisi yoktur diyor bize. Bir bakalım hangi açımız yok. Şıklardan gidiyoruz. ABD diye bir açımız var mı bakalım. Hemen A köşesinden B köşesine gidiyoruz. Sonra D köşesine, D noktasına gidiyoruz. Evet, bir açı oluştu. ABD açımız var. Peki BDR açımız var mı bakalım. B'den D'ye doğru geliyoruz. Sonra R'ye doğru gidiyoruz. Evet, böyle bir açımız da var. Doğru. CEF. Şimdi C'den E'ye doğru gidiyoruz. Sonra F'ye doğru gidiyoruz. Böyle bir açımız söz konusu değil verilen şekilde. Çünkü CE ışınımız veya doğru parçamız olmadığı için cevabımız C şıkkı olacak. Peki DEF açımız var mı bakalım? D'den E'ye doğru sonra F'ye doğru gidiyoruz. Evet, şu açımız DEF açımız. Böyle bir açımız var. O zaman ikinci soruya geçelim. İkinci soruya bakalım hemen. Yukarıdaki şekilde ATK açısının ölçüsü kaç derecedir? ATK yani şu açımız az önce yaptık. Bu açımızı bize soruyor. Bu açının arkadaşlar ters açısı LTB açısı olduğu için burayı bulmak ATK'yı bulmakla aynı şey. Şimdi şöyle bir doğrusal açımız var dikkat ederseniz. Bu doğrusal açımız yani tam açımızın ölçüsü biliyorsunuz 180 derece. Diğer iki açıyı vermiş. Bu iki açıyı toplayalım. 72 ile 55'i toplayalım. 7, 12 yaptı. Yani 127 derece yaptı. Bu 127 dereceyi 180'den çıkarırsak istenilen değeri bulmuş olacağız. Şimdi çıkaralım. 10'dan 7 çıktı 3. Burada kaldı 7. 7'den 2 çıktı 5. Evet, aradığımız açı ATK açısı 53 derece oldu. Cevabımız onun için C şıkkı oluyor. Geldik 3. soruya. Bir kiraz fidanının dikildiği andaki boyu 90 santimetredir. Bu fidan her yıl 6 santimetre uzadığına göre x yıl sonraki boyunun cebirsel ifadesi nedir? Yazalım hemen. Dikildiği anda 90. Her yıl 6 yıl santimetre uzadığından x yıl sonra yani 6'nın katı kadar artacak. 6x kadar artacak. Mesela 3 yıl artsaydı 6 çarpı 3 18 artacaktı. 7 yıl olsaydı 6 kere 7 42 santimetre artacaktı. O zaman ne oluyor cevabımız? 90 artı 6x olacak cevabımız, yani A şıkkı. Geldik dördüncü soruya. 9x eksi 2 cebirsel ifadesinin x eşittir 8 için alacağı değer kaçtır diyor bize. Bakalım x yerine 8 yazacaksınız, yani şurada yazalım. O zaman 9 çarpı 8 yapalım. Eksi 2. 9 kere 8 biliyorsunuz 72. 2 çıkaralım. Cevabımız 70 oldu bu soruda.
Evet, dördüncü sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi birimli orandır? Birimli olan ifadesi eğer oranlar sadeleşmiyorsa, yani aynı türden oranlar yoksa bunlara birimli oran diyoruz. Şimdi A şıkkı, şıklardan gideceğiz yine. A şıkkına bakalım. Kilometre bölü metre. Sayılara bakmayın, sayılar önemli değil burada. Kilometre ve metre birbirinin türünden yazılabilir. 1 kilometre 1000 metredir biliyorsunuz. Bakın metreler gider. Bu şekilde bir birimli oran olmaz. Birimsiz oran olmuş olur. Şimdi gram ve kilogram. 1 kilogram 1000 gramdı. Gramlar gider yine. Bu da birimsiz orana dönüştü. Zaten şurası C şıkkı 5 bölü 6 litre. Litreler gider. Bunları da birbiri türünden sadeleştirebiliyoruz. C şıkkı da birimsiz oldu. Şimdi D şıkkına bakalım. Metre ve dakika. Şimdi metre ve dakika birbirine dönüştürülemeyen birimler olduğu için bu D şıkkı birimli olan olduğu için cevabımız D şıkkı oluyor burada. Geldik 6. soruya. Elif'in yaşının Fatih'in yaşına oranı 7/3'tür. Elif 21 yaşında ise Fatih kaç yaşındadır? Şimdi o zaman Elif'in yaşı 7K ise Fatih'in yaşı 3K'dır. Çünkü oranları 7'ye 3'tü. Elif'in yaşı 21'miş. Şimdi 7 ile kaçı çarparsak 21 olur? 3'ü çarparsak 21 olur. O zaman K'yı bulduk. K 3. Hemen Fatih'in yaşını bulmak için 3K'ydı yaşı. 3 çarpı K yerine 3 yazıyoruz. 3 çarpı 3 9 yaşında olacak. Cevabımız burada da gördüğünüz gibi A şıkkı oluyor. Evet, geldik 7. soruya. 7. soruda grafiklerle ilgili bir sorumuz var. Zorlamayacağınız kolay bir soru. Aşağıdakilerden hangisi iki veri grubunu karşılaştırmayı gerektiren araştırma sorusudur? A şıkkı. 2018 yılında Gündüzbey'de en çok hangi meyve üretilmiştir? Şimdi sadece Gündüzbey için bir cümle söz konusu olduğu için, başka bir nicelikle karşılaştırılmadığı için A şıkkı cevabımız olmuyor. B şıkkına bakalım. 2017 yılında hangi ilin ortalama sıcaklığı daha yüksek olmuştur? Hangi il diyor. Zaten bir il için sorduğu için yine karşılaştırma söz konusu değil. C şıkkına bakalım. 2016 yılında TEOG sınavında Malatya'nın hangi okulu birinci olmuştur? Sadece birinciyi soruyor arkadaşlar. D şıkkına bakalım. 2015 yılında Konak ve Gündüzbey'de ne kadar kiraz üretilmiştir? Şimdi Konak ve Gündüzbey burada karşılaştırılıyor. Ne kadar kiraz üretilmiştir? İşte diyelim ki birinde 50 ton, birinde 70 ton. Hangisinde çok, hangisinde az, bunu karşılaştırabiliriz. Onun için cevabımız burada D şıkkı olacak.
8. soru yine bir grafik sorusu. Grafiğimize bakacak olursak sayı dikey, yıllar ise sütun olarak verilmiş. Burada yeşil olan çubuklar yerli, mavi olan çubuklar yabancı. Soruyu okuyalım. Ne diyor acaba? Yukarıdaki grafik verilen yıllarda Antalya'ya gelen yerli ve yabancı turist sayısını göstermektedir. Grafiğe göre yabancı turist sayısının en az olduğu yılda kaç bin tane yerli turist gelmiştir? Şimdi yabancının en az olduğu yıl, yani mavi çubuğun en az olduğu yıla bakıyoruz. 2017 yılında mavi çubuk en az değil mi şurası? Diğerlerinde daha fazla. Burada yerli turist sayısı 2017 yılındaki yerli turist sayısını soruyor bize. Bu da gördüğünüz gibi 26.000 olmuş oluyor. Cevabımız C şıkkı. Geldik 9. soruya. İstatistikle ilgili bir sorumuz var. 2, 3, 9, 1, 5. Sayı grubunun açıklığı ile ortalamasının toplamı kaçtı? Şimdi açıklığı bulmak için sayıları küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. 1, 2, 3. Sonra 5 var ve 9 var. O zaman açıklık en büyükle en küçük arasındaki farktı. O zaman açıklığımızı yazalım. Açıklık 9 eksi 1'den 8. Peki ortalamayı nasıl buluyoruz? Hatırlatalım, bilenleriniz vardır mutlaka. Sayıları topluyoruz. 1, 2, 3, 5 ve 9'u topluyoruz. Kaç tane sayı varsa sayı adedine bölüyoruz. Burada 5 tane olduğu için 5'e böleceğiz. Şimdi sayılarımızı toplayalım. 10, 20 yaptı. 20'yi 5'e böl 4. O zaman ortalamamız da 4. Bunların toplamını soruyor açıklıkla. Ortalamanın toplamı 8 artı 4. Cevabımız 12 oluyor. Yani C şıkkı. Evet, geldik 10. soruya. Cahit Arf'ın girdiği matematik dersinin 3 sınavın ortalaması 95'ti. 3 sınavın ortalaması 95. Tamam. Cahit Arf'ın 2 sınavın notları 93 ve 95 ise 3. sınavın notu kaçtır diyor. Şimdi 3 sınavın ortalaması 95 ise 95 ile 3'ü çarpın. 3 sınavda toplam kaç not almış, kaç puan almış onu buluruz. 3 kere 5 15, elde var 1, 9 kere 3 27, bir de elde var 28. O zaman 3 sınavın toplam notu 285 yaptı. 2 sınavın toplamını da bulalım. 93 ve 94'ü toplayalım. Toplarsanız bu da 187 yapıyor. O zaman toplam nottan iki sınavın toplamını çıkarırsam 3. sınavı bulurum. Çıkaralım. 15'ten 7 çıktı 8. Burada kaldı arkadaşlar 0.
Düzeltiyorum, burası 285'ti. Ben de diyorum 100 alamaz. Evet. Şimdi buradan bakıyoruz. 7 kaldı. Buradan bir onluk aldık. 17'den 8 için 9 kalır. O zaman cevabımız 98 olacak. Yine C şıkkı çıktı. Geldik 11. soruya. 3 bölü 0,1 eksi 1,6 bölü 0,2 işlemin sonucu kaçtır diyor bize. Şimdi bölelim. 3 bölü 0,1'i kesire çevirelim. 1 bölü 10. Eksi 1.6'yı çevirelim. 16 bölü 10 olarak yazarız. Bölü 0,2 de 2 bölü 10 olarak yazılır. Şimdi kesirlerde bölme yapılırken biliyorsunuz birinci kesiri yazıyoruz. İkinciyi ters çeviriyoruz. 1 bölü 10'u ters çevirirsem 10 bölü 1'den 10 yazalım kısaca. Eksi. Yine payı aynen yazıyoruz. Birinci kesiri 16 bölü 10. Paydayı ters çeviriyoruz. 10 bölü 2 olarak yazıyoruz. Şimdi 3 kere 10 biliyorsunuz ki 30. Eksi. Şurada dikkat edelim. Şu paylar ve paydalar 10 olduğu için ikisi birbirini yok ediyor. Ne kaldı? 16 bölü 8. Devam edelim. Pardon, 16 bölü 2. Aklım hep sonuca gidiyor. 16'yı 2'ye böl 8 şimdi yazıyoruz. Peki 30'dan 8 çıkardık. Cevabımız 22 olacak. Yani B şıkkı oluyor burada cevabımız. Geldik son soruya. Ali tüm parasının 2 bölü 5'i ile bilet almış, 4 bölü 5'i ile yemek yemiştir. Ali yemek için 20 lira ödediğine göre bilet için kaç lira ödemiştir ya da kaç liraya bilet almıştır diyor bize. Çözüm yöntemini biliyorsunuzdur. Ben size yine de anlatayım. 4 bölü 5 ile yemek yemişti. O zaman 20'yi 4'e bölelim. 5 kere var değil mi? Paydamız 9 olduğu için 9 ile da 5'i çarpıyoruz. 45 lira tüm parası. Bu tüm. Şimdi 2 bölü 5'i ile bilet almıştı. Bu sefer 45'i 2 bölü 5'ini bulmak için 5'e bölüyoruz. 9 kere var biliyorsunuz. 2 bölü 5'ini bulmak için bu 9 ile da 2'yi çarparsanız 18 lirayla ne yapmış oluyor? Bilet almış oluyor. Onun için cevabımız burada B şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, sizler için çözümleri yaptık, bitirdik. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım güzel bir sınav dönemi atlatırsınız. İstediğiniz puanları alırsınız ve mutlu olursunuz umarım. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.